Evet arkadaşlar, bugün gene bilgisayardan video çekeceğim. Bugün hem iyi hem de kötü haberlerim var. Umarım sesim güzel geliyordur. İyi haberlerle başlayalım. Bilgisayarı gördüğünüz gibi Geometry Dash indirdim. Şöyle açalım hem de. Hemen. Öyle. Yani neyse ya. Şuradan aç hemen. Heh. Burada gördüğünüz gibi benim levellerim var. Kötü haber ise <laughs> telefonumdaki hesap sıfırlandığı için buradaki hesap da sıfırlandı ve bir şeyler <laughs> oldu işte. Büyük karakterlerimi falan yapmaya çalıştım da daha bugün indirdim. Hatta dün indirdim, bugün değil. Tabii onun yanında leveller de gitti. Harika. Ama tuhaf bir şekilde şuraya Ege Ekmek yazarsak şuraya tıklıyoruz. Leveller dediğimizde burada en son yaptığım leveller Türkiye'de okul, Edited World. Bakın burada eski leveller var. Eski hesabın levelleri var. Ama bu levellere ulaşamıyorum. Artık böyle kaldılar. O yüzden yeni hesabıma göz atabilirsiniz. Yeni hesabımın ismi de Ege Ekmek zaten. Aynı. Neyse o zaman ben size hemenden yeni levelleri göstereyim. Bu arada bilgisayardan oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel çünkü. Lan ben sandığı açmayı unutmuşum. Aç şunu. Zaten akşam akşam. Benim karakterlerimi daha iyi açmam lazım. Hadi hadi tamam, geç şunları. Şöyle yeni levellerle başlayalım. Hangisiyle başlayalım? Bununla başlayalım ya. Neyse ben susayım, siz izleyin o zaman. 3, 2, 1. Bu sadece denemek için bile geldi zaten. Öyle çok bir şey yapmadım. Coinleri de gösterecek olursak şöyle. Şurada görünmez orb var. Ha bu arada görünmez dikenler falan çok fazla yeni şey öğrendim arkadaşlar. Ben de yavaş yavaş öğreniyorum yani, kızmayın. Şunu alalım. Evet. Bu level o kadar bir şey değildi ya. Yani bu levelde çok bir şey yapmadım. O yüzden bu levele es geçelim. O sadece deneme için. Şimdi bu levele daha hiçbir şey yapmadım. Bu level öylesine bir şeyleri test etmek için vardı. Bu level çok kısa yaptım. Daha bitirmedim de hatta. Sarı olunca çünkü yayınlanmış oluyor. Neyse gösterelim hemen. Öldüm.
Ve bitiyor. Zaten çok bir şey yapmadım bu levelde de. Öyle bakmak için. Bu arada size editörden bir şeyler de öğretebilirim. Eğer onun videosunu istiyorsanız yorumlara yazın. Gerçi kimse yorumlara yazmıyor. Neyse. Devam edelim. <clears throat> Ondan sonra Türkiye'de okul adında bir levelimiz var. Bekleyin. Ses aç. Bekle bir en baştan başlatalım. Tamam. Evet, bu level de böyleydi. Bu levelin coin'i de gösterelim hemen. Coin göstermemiz lazım. Önemli. Şöyle şuradan atlıyorsunuz. Anahtarı almanız lazım. Bu anahtarlar Mob Trigger'la çok kolay kapılar yapabilirsiniz. Hatta onları editör nasıl yapılır da videosu çekersem gösteririm. Buradan küçüldük. Şuraya giriyoruz. Evet, coin'imizi aldık. Geri kalanını da zaten biliyoruz. Şöyle geç şuraları hemen ya. Hadi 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 hadi. Heh, heh. Bu arada bu levelleri oynamak isterseniz şöyle isimlerini göstereyim. Ama daha hızlı bulmak istiyorsanız şuraya Ege Ekmek yazmanız lazım 2K ile. Ondan sonra üstüne geleceksiniz. Levellere tıklayacaksınız. Aha da bütün levellerim var. Ben hala şunların nasıl olduğunu çözemedim ya. Hesap sıfırlandı. Bunlar hala burada abi. Neyse neyse, sorgulama. Sorgulamayalım. Böyle leveller var işte. Evet. <laughs> Başka ne gösterebilirim bilmiyorum. Harika. Yaşasın. Ne yapalım arkadaşlar? Fikir lazım. Hadi shop'ta gezin. Ben genelde orblarımı saklıyorum. Çünkü burada benim alacağım şey yok. Benim alacağım şey şurada abi. 500 diamond gerekiyor. O da zor işte. Ha, bu arada şuradaki altın anahtarı aldım. Onu nasıl aldığımı soracak olursanız da şöyle çıkalım şuraya.
Ha, bir dakika, burası değil, yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer. Şuraya geliyorsunuz. Şöyle The Tower'a giriyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Burası normal. Şurada bir figür var. Tıklayın üstüne. Aha da geldiniz. Burada birkaç kod var. Ben o kodları kullandım. Aklımda en iyi kalanı ki şu kod vardı bir tane. Bir dakika, yanlışlıkla bastım. Bir de GD 2025 vardı. GD 2025. Yani tabii ben bu kodları yaptığım için bunlar sayılmıyor çok. Abi video çok kısa oldu ama olmaz ki. Bunu short videosu olarak <laughs> Neyse. O zaman video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Çok iyi bir bitiriş.